Arkadaşlar merhaba. Bugün robotik kodlama dersinde öğrendiğim e, yeşil ışık yakalama oyununu göstereceğim. Şimdi kısaca anlatayım size. Burada e, kodlarımız var. Gördüğünüz gibi. Derste arkadaşlarımın arkadaşlarımızla ve öğretmenimle birlikte yazdık bu kodları. E, bu size hemen kısaca anlatayım. Burada e, burada kodlarla birlikte robotumuz sıfır ila beş arasında bir sayı tutuyor. Onlarla bu sayılar rastgele yanıyor. Şimdi yeşil ışık geldiği zaman boşluk tuşuna basacağız ve ses alıcımız yani buzzer'ımız ses çıkaracak. Hemen bekleyin. Gördüğünüz gibi space tuşuna basınca böyle ve uzun basılı bir şekilde ses çıkartıyor. G dört notasında. Tekrar bir bakalım. Gördüğünüz gibi G dört noktasında bir ses çıkartıyor. Bu malzemeleri bize verdiği için Logo yazılıma çok teşekkür ederim.